Çılgın bunlar ya. Birbirleriyle konuşuyorlar galiba böyle bu kadar. Biri başladı mı öteki başlıyor. Nerede bu? Bu arada arılar cirit atıyor ağaçlarda. Ben bir kovan bulsam Bahadır bulsun ya, bulur Bahadır.
Bidonu getirelim. Benzin almak.
Isırgan denizi burası. Bak daha ne kadar oldu ben burayı biçeli? Bir ay diyeyim. Tekrar ısırgan dolu. Ve dediğiniz gibi hani nane. Evet. Temizleyip burayı nane denizi yapmalı. Doğa canlanıyor artık. Nasıl canlanmasın? Çok güzel ısındı hava. İnşallah tekrar dona vurmaz. Çünkü bütün ağaçlar artık çiçeklerini açtı. Ve burada deli asmamız da artık iyice patladı. Gözler patladı.
Şimdi gene şeyler geçecek aklınızdan. Ay o ısırganlardan ne börek olur. Oluyor, salatalar oluyor, börek oluyor. Ama o kadar çok ki. Bak ta oraya kadar ısırgan. Sadece bu bölge değil ki. Ki bak burada bile çıkmış. Bir hafta önce şuradakileri biçmiştim işte. Bunun içini düzenleyeceğim. Burayı işte taht yapacağız.
Evet, evet.
Heh. Heh, ekili alan mı? Dur.
Evet, şimdi çakacağım onu.
İşte burası. Hoppa. Ekili alanlarımızı belirliyoruz. Şimdi oraya patates ekmiştik. dokuz Nisan'da ekmiştik. Bu alan tamamen patates ekili bir alan oldu. Hatta patatesler yavaş yavaş görünmeye başladı. Şu Kızılderili çadırları olan yere dış çeperine bezelye ektim bunların. Buraya da erken yemelik fasulye ektik. Kaç sıra? Üç sıra. Üç mü dört mü? Yani e, dış çeperdeki iki tanesi yarım olduğu için üç sıra gibi düşünebiliriz onu.
Tek parça dökülüyor.
Ha, çözdüğünde işe yarasın diyorsun tekrar.
Tabii canım, gerek yok.
Nereye ektik, nereye ekmedik belli olsun. Yani ben hayvanların da girişini engeller diye düşünüyordum ama yeni sürülmüş toprağa yatmaya bayılıyorlar. Onun için de bir baktım oğluş özellikle patateslerin olduğu alanda yatıyor. Ama şimdi diğer tarafları da ekilmedi ama oraları da dün çapalayınca Bahadır baktım yok, gelmiyorlar bu tarafa.
Yeter mi bu?
Yeter yeter. Geçen sene buraya o bölgeye Mustafa'lar domates ekmişti. Buralara gene fasulye ekmiştim ama şeydi, eğretiydi. Yani buralar pek bir ekili alan falan değildi. Bakalım şimdi nasıl olacak diyorum ya. Şimdi bahçe daha özellikle ceviz ağaçları daha tam yapraklanmadığı için nere güneş nere gölge çok belli olmuyor. Ama nasıl ki onlar yapraklanıyor, koyu gölge olmaya başlıyor bahçe. Ama en azından o patates ektiğimiz yerin çok güneş aldığını biliyorum. Geçen yılki o domates ekiminden dolayı. Bunun şu bölgesi güneş almayabilir. Şu söğütlerin en azından o üst dallarını budatabilirsek Yani onlar kesilirse, onlar çok arsız ağaçlar. Onlar kesilirse hem oradaki ayva, erik falan rahatlayacak. Senin o tombul kuş demin buraya geldi. Aha, gel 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 gel. Gel. Tombul kuş burada bak.
Bu
Öncelikle biz kovan, <laughs> bahçeye bir kovan koyalım diyorduk. Sonra sen dün akşam bir şey izlemişsin.
kütük kovan. Ee, ortası böyle açık olan kütüklere de arılar,
Aha. Ama iki tarafı da mı açık olacak böyle? Bir tarafı kapalı.
onlar kapatıyorlar. Böyle kendileri arı doğal burayı yuva belleyecek. Kendi kendine içeriği örecek diye düşünüyoruz.
Evet. İyi, hadi koyalım bakalım. Evden uzak olsun. Şöyle şu kızılcıklar var ya. Oraya yapalım. İstersen bak şurada bir delik var ya.
Şöyle bağ, he.
Dıştan içe. Anam bal kız bak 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 bak. Gördü tavuk ve horoz bak bak. Hii, kilitlendi göz oraya. Gel buraya. Hayır. Bal kız hayır. Sakın.
Arılar gelir mi içine diye düşündük. Şöyle bir kütük bulmuştuk. Kütük de değil, ağaç kabuğu bir bütün halinde böyle çıkmış. Önce ben bunu saksı yaparım diye düşünüyordum ama şimdi arılar çok fazla. Şu araya koyabilsek. Evet, bakalım arı gelecek mi? Bak arı sesi.
Evet, hemen geldi bir tanesi.
Uuu. Bakalım kütüğümüzün içine arı oğul gelecek mi? İnşallah. Ya da bilmiyorum hani başka ne yapılması gerekir bilen, daha önce yapan varsa öneriler güzel oluyor. Yani e, YouTube sayesinde yeni şeyler çok öğrendik sizlerden. İnşallah bu konuda da böyle ya şuna da şöyle bir dokunuş yaparsanız olur derseniz çok güzel olacak. Şimdi ben bir işe başladığım zaman Bahadır da durmuyor. Onun için ben de çok fazla bir şey yapmak istemiyorum. Onun için böyle bu bir iki gün lay lay lom <laughs> geçiyor. Yoksa şuranın otlarını biçeceğim. Diğer tarafta o otları biçeceğim. Evet. Bura tamam. Kurumuş. Ne kadar da çabuk kurumuş. Sobamız yenilendi. Daha doğrusu kuzine üstü yenilendi. En azından şöyle o pası, kirli görüntüsü falan gitti. E bir de ne olursa olsun bakım, boya onları biraz daha güçlendirir. Yaz boyunca kullanacağız bunu. Yani yaz boyunca artık havalar ısındı. Bundan sonra içeride yemek yapmak yok. Az önce komşum geldi, Fadime. Bu otu toplamış. Dedi haşlayın, limon, zeytinyağı çok güzel oluyor. İlk defa, yo dedi ben sana bir kere vermiştim, sen çok sevmiştin. Akşama bunu da yapacağız. Lahananın çiçeği der misiniz buna? <laughs> Çok güzel. Arılar cirit atıyor. Arılar her yerde cirit atıyor. Özellikle de kirazların içi böyle vız sesleriyle. Gelecek mi Balkız? Oho, o herkesten önce yola düştü. İyi hadi sen de. Biz, biz günlerdir kuzu göbeği arıyoruz ya. Dün akşam Mustafa ile Handan geldi. Dediler ki bizim kapımızın önünde var. Şimdi gideceğiz, ona bakacağız.
Bak tam kapının önünde evi bekliyor. Küçücüktü. Kocaman oldu. Oo, şuna bak nasıl hırlıyor bal kıza. Handanlar böyle yeşil çit yaptı. Hayır! Hayır! Aa, çok ayıp. Dış kapıları yapıldı. Sonra bahçe düzeni henüz oluşamadı ama. Hayır, hayır, hayır,
Şey mi acaba şu orman toprağı?
hayır. Balkıza hırlıyor. Şşt, hayır, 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 hayır. Balkız, buraya gel.
Ne oluyor? Gelsenize.
Tamam, şu mantarı bulsunlar. <laughs>
Bulamadım. Zaten görebilseydik ormanda da görürdük.
Ya buralar o kadar eşildi deşildi. Hani yerde bembeyaz papatyalar. Kafanı kaldırıyorsun bembeyaz kirazlar. İşte mantar aramak bahane. Böyle yerleri gezmiş oluyoruz. Kovanlar bakın. Yeni kovan bunlar. Pırıl pırıl. Ve tabii ki yaklaşmayacağım. <laughs> Çünkü arı kaynıyor orada. Aslında arıcılık bana çok uygun bir şey. Çünkü öyle kimileri vardır hani uzakta bir kilometre ötede arı olsa gelir onu bulur sokar. Veya soktuğunda işte çok alerjik etki gösterir. Yok, öyle bir şey yok. Ben mesela ıhlamurları toplarken böyle arıların ortasından elimi uzatıyordum dala. Onun için kovan şart, kovan bana da şart. Bir de kovan konulan yerde de kuzu göbeği olur deniyor ya.
Onun için buraya daha çok umutla geldim. Geldik daha doğrusu, geldim demeyeyim tabii, tek başına ne olursa olsun tek başına çıkılmaz. Düşersin, kalırsın. Yani şimdi bir burada olmak var. İnsanın içini ister istemez böyle bir huzurla dolduruyor. Bir de şehirde olmak var. Ay, cuma günü delirecektim. Küçük oğlum yurt dışına iş için gitmesi gerekiyor. Yeşil pasaportumuz var ama onunkinin süresi doldu. Ee, öğrenci olduğu için hala benden yararlanabiliyor. Yeşil pasaport yeniletecek. İzmir'de sıra bulamıyor. Randevu bulamıyor. Sonra dedi ki anne Manisa'da buldum. Tamam oğlum dedim, gideriz Manisa'ya. Sabah kalktık Manisa'ya gittik. Bizim normalde randevumuz on iki otuzda ama sabah saat dokuzda evden çıktık. Tamam, erkencikten orada olduk. Ki Manisa bu konuda hakikaten pasaport işlerini yapan daire bomboş. Demişler ki tamam hemen alırız. Ne gerekiyor? Emekli oldum ya. Yani emekli olduğuma dair, yani sistemde bu internet denilen şey veya işte bilgisayarlı ortam yok ya, yani yok, olmuyor bizim ülkemizde, bu iş başarılamıyor. Yani devlet kurumları arasında bir koordinasyon yok. Demişler ki işte emekli olduğuna dair Milli Eğitim'den bir kağıt getirmesi gerekiyor. Tamam, hemen dedim ki işte nerede Milli Eğitim? Dediler on dakika yürüme mesafesinde. Hatta dedim ki ay gözünü seveyim küçük şehrin. Hemen dedim gidelim oğlum oradan alalım. Milli Eğitim'e gittik. Dediler ki internetimiz yok. Nasıl yani? Milli Eğitim'de internet yok. Olsa da dediler zaten bir işinize yaramaz. Neden? Çünkü sistemde görünmesi yetmiyormuş. Ben İzmir'den emekli olduğum için İzmir'den o belge alınması gerekiyormuş. Eğer Manisa Milli Eğitim'e başvurursam onlar İzmir'e yazı yazacaklar. İzmir ıslak imzalıyı onlara yollayacak. Onlar da bana, yani bir hafta on günden önce olması mümkün değil. Yani dedim ki bana bir daha dedim bu yapay zeka, işte ülkemiz şöyle internet çağında böyle internet hızı derse vallahi dedim ağzına kürekle vururum. Yani o duygudaydım artık. E dedim nasıl olacak yani ben şimdi emekli oldum, Kars'a taşındım. Yani ya böyle günlerce bekleyeceksin ya da <laughs> İzmir'e gelip alacaksın. Var mı böyle saçma bir şey ya? Ve tabii ki saçma ama yani sistem denilen kavram iğrenç bir kavram. İnisiyatif diye bir şey tabii ki olamıyor. Memur dedi ki vallahi böyle zaten dedi internetimiz de yok. O yazıyı dedi şu anda yazamıyorum bile. Dedim ne yapalım, hadi İzmir'e gidelim. İzmir Manisa arası yakın nasıl olsa. Alayım belgeyi, yetişiriz beş buçuk olmadan. Ay İzmir'e bir geldim.
Allah'ım dolu. Yani <laughs> nasıl diyeyim ben size? İki numara içerideydi. Ben on sekizinci sırayı aldım. Ama o kadar yavaş ilerliyor ki dört saat sonra falan bana sıra geldi. Ve bu arada oturacak yer yok. Çünkü oraya işte iki tane bank koymuşlar. Ben artık yorgunluktan sabah hiçbir şey yemeden çıktık evden. Ha şimdi ha şimdi derken ağzımıza sudan başka bir şey daha koymamıştık. Ve böyle bir ara dedim ki ay artık yığılacağım yere. Oturacak yer de yok. Bir baktım orada hani danışma deski olur ya. Orada üç tane koltuk var boş. Hatta tekerlekli. Dedim ki deske oturmayayım, rahatsız olmasın hani oradaki görevli. Görevliyi de ezip geçmeyeyim diye dedim ki ablacığım bak ben şunu dedim çekivereyim şurada oturayım. Yasak hanımefendi dedi. Allah'ım döndüm geldim. Dedim nasıl ya? Orada koltuk boş duruyor ve ben ayakta bekleyeceğim. Bir on dakika durdum. Sonra dedim ki kendi kendime salak mıyım ben? Git dedim al onu orada gelsin kaldırsın madem öyle. Çünkü ben gidip de makamla te- meşgul etmiyorum ki. Boş duran sandalyeyi çekiyorum. Gittim. Vallahi işte görevli, inisiyatif kullanmak dediğim bu. Diyecekti ki ablacığım orada değil de şurada otur. Ki ben zaten onu yapacaktım. Aldım kol, e, sandalyeyi çektim, sırtımı da döndüm ona oturdum. Bekle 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 diyorum ya. üç dört saat sonra sıra geldi, belgeyi <laughs> aldık. Ama artık Manisa'ya yetişmemiz mümkün değildi. Yani o günkü gerginlikte dedim ki ya gözünü seveyim ben iyi ki Alankıyı'dayım. Ve hemen Alankıyı'ya döndüm. Şimdi hafta içinde gene gideceğim. O belgeyle Manisa'ya gideceğiz. Neyse işte böyle bir yerde olmak var. Bir de öyle bir karmaşanın içinde olmak var. Şu güzellikleri, oh bak anlatırken bile nasıl gerilmiştim. Sonra birdenbire döndüm. O sarı çiçeğe gözüm değdiği anda o gerginlik yok oluyor. Ne kadar şanslısın Bahadır. Kelebek konmuş.
Ne yapalım?
Hadi yürü.
Ne? Kuzu göbeği bulamıyorum, şanslıyım.
Hadi. Kuzu göbeği değil ama kelebek bulduk. Nerelere gittiyse aslında o yalnız bırakmazdı bizi ama bak bal kız. Ya kovanlar çok güzel. Yeni kovan bir de sıfır kovan galiba. Pırıl pırıl ama ne çok arısı var. Yani arısıyla birlikte mi satılıyor bunlar acaba? Nerede satılır, ne yapılır? Evet, döndük geldik. Kuzu göbeği bulamadık. Daha doğrusu şöyle, iki tane kuzu göbeği ama sanki onlar alınmış böyle kurumuş falan gibiydi.
Birileri hani oradan toprak almış da bunlar da farkına varmadan düşmüş gibiydi. Onun için biz de onları aldık. Dedik ki bahçemizin şöyle kuytu bir köşesine koyalım. Orada belki onun sporları dökülür. Nereye koydun Bahadır?
He?
Nereye koydun?
Neyi?
O şey kuzu göbeklerini.
Oraya serptim.
Heh. Buraya değil mi?
He?
Unutmayalım şeyleri. Küçük e, ceviz fidanlarının olduğu yer. Senin ayağın ıslanmadı mı?
Hayır. Bak ne yapıyor bak.
Bak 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 şişe gelmiş. <laughs> Aferin kızım, çıkar onu. Çıkar, dereyi temizliyor kızım benim. Ay, ay. <laughs> Aferin kızıma.
Bak.
Aldı götürdü bak şişeyi. Gel kızım. Gel. Bal kız gel. Geç bu tarafa bakayım. Heh. <laughs> Yağmur geliyor sanki. Değil mi? Hava açık gerçi ama. Hadi bugün de böyle kapatalım videoyu. Hoşça kalın. Köy turuna çıkıyoruz.